Yeni Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi Türkiye'nin en büyük müze kompleksi unvanına sahip olup yaklaşık altmış bin metrekare alandan oluşmaktadır. Bu alanın yaklaşık otuz bin metrekaresi kapalı alandan oluşmaktadır. Yeni Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi'nde yaklaşık iki yüz bin eser mevcuttur. Bu eserlerden de en önemlileri yaklaşık on bin eser teşhirde bulunmaktadır. Özellikle teşhirde bulunan eserler en nitelikli eserler olup en önemli kazılar sonucu ortaya çıkarılmış olan eserlerdir. Ayrıca Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi çağdaş müzeciliğin dünyadaki en iyi örneklerinden biridir. Hem e, salonların genişliği anlamında hem ziyaretçilerin canlandırmalarla buluşmaları anlamında çok ilgi çekmektedir.
Ziyaretçilerin ilgisini daha iyi çekebilmek amacıyla çeşitli etkinlikler de düzenlenmektedir. Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi'nde özellikle resim, müzik dinletileri, panel, söyleşi gibi etkinlikler de yapılmaktadır. Buradaki amaç e, tamamen Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi'ni bir kültür merkezi e, gibi değerlendirmektedir. Bu noktada da gerçekten e, müzeye olan ilgi çok fazladır. Yani ilimize gelen tüm e, misafirler özellikle Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi'ni görmek istedim, istemektedirler ve ziyaret etmektedirler. Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi'nin içerisindeki eserler özellikle dünyanın en önemli eserleridir. Göbekli Tepe'den çıkan eserler, Karahantepe'den çıkan eserler ve bu son özellikle Taştepeler projesi sonucu ortaya çıkan eserler de bu müzede sergilenmektedir. Özellikle şunu ifade etmek isteriz ki Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi dünyadaki en nitelikli müzelerden biridir. Çünkü Neolitik döneme tarihlenen e, eserler Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi'nde sergilenmektedir. Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi bu manada ziyaretçilerin ilgisini çok fazla çekmektedir. Özellikle ziyaretçi sayıları olarak her geçen gün ziyaretçi sayılarını arttırmaktadır. Aslında e, Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi'ne e, ilgi artarak devam etmektedir. iki bin yirmi üç yılı da Şanlıurfa'da İslam Dünyası Turizm Başkenti olarak ilan edilmiştir. Bunun e, yankıları da çok fazla olacaktır. Özellikle Şanlıurfa'ya gelen ziyaretçiler Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi gibi, Göbekli Tepe gibi ören yerlerini, müzeleri ziyaret edeceklerdir. Bu manada da Şanlıurfa Valiliği olarak, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi olarak çeşitli projeler, çeşitli etkinlikler hazırlanmaktadır, düzenlenmektedir. İlimize gelen e, ziyaretçiler muhakkak müzeye uğrayacaktır. Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi iki bin on beş yılında ziyarete açılmıştır. Ziyarete açıldığı günden bu yana birçok ziyaretçiye ev sahipliği yapmıştır. iki bin on dokuz yılı Göbekli Tepe yılı ilan edilmesiyle birlikte Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi iki yüz elli bin ziyaretçiyi ağırlamıştır. Tabii arkasından pandemi koşulları nedeniyle ziyaretçi sayılarında düşüş yaşansa da iki bin yirmi bir yılında Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi iki yüz bin ziyaretçiye ev sahipliği yapmıştır. iki bin yirmi iki yılında da Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi ziyaretçi rekorunu kırarak üç yüz bin ziyaretçi rakamına ulaşmıştır. Bu rakam da bizim için çok önemlidir. Bu rakamın önümüzdeki yıllarda da artarak devam edeceğini düşünüyoruz.
Her şeyi kuşatmıştır. Hala düşünüp öğüt almayacak mısınız? Dediler ki,
Seda ince ince çabara İncemma incemma.